Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Harun. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nasıl yaptım diyorsanız ay anam ya. Da dakika bir gol bir ya. Soktuğumun Timothy bir daha gelirse. Zengin geliyor ha. Bak fakir geliyor. Zengin geliyor. Bak, fakir geliyor. Zengin geliyor. Onu demek istedim. Ağzım yamuldu. Şu pıs diyen, o pıs diyen canavar adını biliyorum. Screech. 22. 30'a geldiğimiz zaman Allah rahmet eylesin. Kim geliyor? Rush. Rush. Motherfucker rush. Amına kodum. Çocuğu. Aç lan şunu. Aç lan şu kapıyı. Ey sıçmıyorum ben. Kimse. Bak pıs demiyor. Ondan sonra da ah diye bağırıyor. Ben niye anlıyorum ama? Nereden çıkacağım? Nereden geleceğim? Yolumu kaybettim ha. Anahtarı nereden bulayım ha? Çak lan şunu. Koş koş koş. Hadi koş. Tamam, buradan gidelim. Oo. Oo. Bir tane daha çakmak mı? Işık. Koş.
Topçuk atarım sana. Bana bak. Bakmayacağım. Eyes. Motherfucker eyes. O gözlerini sana bir şey, o gözlerini sana bir şeye benzettim de. Neyse. Şunu çek. Anahtarı nereden bulacağım? Tüh. Dur bir dakika, ben bu oyunun grubuna neden katılmadım? Lan ben bu oyunun grubuna katılınca bedava geri dönme şeyi veriyordu ya. Üf, kaybettik, yapacak bir şey yok. What the Ben ne yapacağım sizce? O kilitli şeyi açacağım. Bakalım onun içinden ne çıkıyor. Sıkış sanıyorum bu elimdeki şey ya. Aç. Yala beni, şup beni, yok et beni yani. Yani. Onun 440 paran nasıl oluyor ya? Figür geçtikten sonra şey olabilir ha. Geçebilirim. Işık açıl. Açıl ışık. Açıl susam açıl. What the fuck? Seek nerede geliyor? En sevdiğim yer yine bu alan. Oh be. Rahatladık bir daha. Yeah yeah. Bismillahirrahmanirrahim. Çakma. Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Dolarları kirişle dolayalım abi. Dolarları kirişle dolayalım abi. İyi. Tamam. Bak sıkıç gelirse ne? Aa, bir şey yazıyor. Bir şey yapılmıyor ki zaten bunu. Niye koydun? Ya oğlum ya. Bir şey diyeceğim ama. Sıkıştan ne sıkış ya? Timothy. No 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 no.
525 TL. Oğlum şu haç nerede ya? Haç. O haç gelince efsane oluyor. Çünkü o bizim hayatımızı kurtarıyor. Tabii Müslümanlık ilgili bir şey demiyorum. Abi, oy, puh. Al şunu. Heh. 5 tane oldu. Anahtar gidince ne oluyor ya? Bu kaçtı? Bu kaçtı? Bu kaçtı? Dur, bu kaçtı? 33. Tamam. Sahte kapı falan olursa 33, 33, 33, 33, 34 ya 4, 16. O artık geride kaldı. 33. Burada bir kapı. Kaptı. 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 Ay. Bundan çıkabilirim. Çok çok çekmeceleri karıştırmayacağız. Yoksa Timothy bizim ağzımıza ediyor. Oğlum ben nereden gideceğim? Şuradan mı? Şuradan. <laughs> 33 tamam. Hala hatırlıyorum. Sıkıntı yok. 33 mü bu? 33 tamam. Oğlum bu Seek nereden geliyor? Ana. Huy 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 huy. Pıs sesi duydum. Pıs. Ha? Aa. Geliyor bizim Laftır Rahman. Ben Seek'e Laftır Rahman diyeceğim artık. Seek'e Laftır Rahman. Laftır Rahman. Laftır Rahman. Düşünsene birden Timothy geliyor. Ya diye atlıyor üstüne. Tamam, şuradan geliyor. Oo. Oğlum zengin. Bak fakir diyor, zengin çıkıyoruz. Bu nedir hacı? Açtım ben böyle.
Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun lan? Ha? Bak. Ben Seek'te bunu kullanacağım. Çok işime yarar. Aa! Bunu elime alayım ben. Hadi gel bakalım. Geliyor. Artık o zaman geldi. Evet, yakalandım. Ne bağırıyorsun ya? Arkadaşlar, Allah rahmet eylesin. Video bitti. Çok kötü durumdayım. Neden hareketi çektiğimi söylüyorum. Let's splash. What the fuck? İki kişi daha geldi. Neyse, hadi bakalım. Video bitti, bay bay.